Dalmayı sevenler, dalgıçlar, hepinize sevgiler, saygılar. Yeni bir alışveriş deneyim videosu ve Deneyen Adam kanalındasınız. Hepsiburada.com üzerinden ne aldık dostlar? Apnea'nın Mokan kapalı kafa zıpkınını satın aldık. Bilmeyenler diyecek ki ben de bilmiyordum. Kapalı kafa ne? Birazdan ne yapacağız? Zıpkın seçiminde nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Dostlar buradan Zıpkın Avı Türkiye'den size aktaracağım. Sağ olsunlar, ben bu yazıdan oldukça faydalandım. Evet, Extreme Door gönderdi. Oradan satın aldık. Güzel bir şekilde elimize ulaştı. Ürün hakkında önce bilgi vermeden şunları aktarayım. 45, 60, 75, 90 santim diye gidiyor. Yeni başlayanlar için birazdan ne yapacağım? Sitenin vermiş olduğu tavsiyeleri aktaracağım ama 90 ve üzeri profesyonelleşiyor ve beni aşıyor. Çünkü bunları da kurmak oldukça zor dostlar. Alışana kadar zorluk çekiyorsunuz. Evet, Apnea bilindik bir marka. Mokan zıpkın dedik. 75 santim. Ha, ben 90'ını aldım bu arada. Evet, hatırladım. Daha kullanmak nasip olmadı ama video devamında göstereceğim. Kullanılmış halinde. Zıpkınla avcılığa yeni başlayanlara önerilir diyor. Şiş ucu değiştirilebilir. 7 milim pasolu galvaniz şiş. Galvaniz tekli uç. Galvaniz yüzük. 14 çap Amerikan Latex lastik. V biçimli palamut teli. Üründe bulunan galvaniz aksamlar deniz suyunda paslanabilir. Kullanım sonrası tatlı su ile yıkanarak kurulanmalıdır diyor. Dostlar ben seviyorum işte böyle bir açıklama ne yapıyor? Bize yetiyor. Bizler zaten balıkçıyız biliyorsunuz. Bütün jiglerimizi paslanmaz olsa da ne yapıyoruz? Yıkıyoruz. Demek ki ne yapıyormuşuz? Zıpkını kullandıktan sonra tatlı suyla hemen dostlar yıkıyoruz. Evet, zıpkın atışa hazır bir şekilde gönderilmektedir diyor. Ama tabii kurulmuş olarak gelmiyor dostlar, bilginiz olsun. Abi şeytan meytan doldurur. Şunu da aktarayım size. Amerikan latex lastik demiş, çok güzel. Şimdi bunların değişik lastik türleri oluyor. Bu da tabii ki hem hızını hem de kuruma işini rahatlatıyor, hızı hızlandırıyor gibi özelliklere sahip lastikler satılıyor. Sonra da ne yaparsınız? Bu lastik işini değerlendirirsiniz. Öncelikle Zıpkın Avı Türkiye'ye teşekkür ediyorum foruma. Burada Barakuda yazmış. Dostlar izin isteyemedim. Hakikaten işlerim yoğun. Zaten hepimiz de paylaşmışlar. Siz de buradan spearfishingturkiye.com diye geçiyor. Yeni başlayanlar için nelere dikkat edilmesi gerektiğini bize tane tane anlatmışlar. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Dostlar bakın, hem boy önemi, görmüş olduğunuz gibi uzunlukların önemi, hem gövdenin önemi, hem de kafa yapısının önemini aktarıyor. Bakın, alüminyum borulu standart zıpkınlar diye geçiyor. Bizim almış olduğumuz ürün bu şekilde. Yeni başlayanlar için tavsiye ediliyor. Karbon zıpkınlar tabii ki profesyonellikçe ne yapıyor? Yukarıya çıkıyor.
Ardından da en profesyoneli ahşap zıpkınlar diye bizi aktarıyor. Özellikle hedefi tutturmada en başarılı zıpkınların ahşap zıpkınlar olduğu bu yazıda bize özetleniyor. Ben de size özetliyorum bu arada. Evet, kafa türleri niye önemli? Açık kafalı zıpkınlar var. Bakın, açık kafalı. Bir de kapalı kafa zıpkınlar var. Ben neden kapalı kafa aldım? Burada da beni yönlendirdi sağ olsun bu site. Yeni başlayanlar için dostlar en idealin kapalı kafa zıpkınlar olduğu ama profesyonellerin tercihinde açık kafa zıpkınlar olduğu bize aktarılıyor. O yüzden ben ne yaptım? Profesyonel değilim, çok amatörüm. Kapalı kafa aldım. Boy uzunluklarına göre zıpkın türleri ve zıpkın seçimi demiş. Yine çok güzel aydınlatmış. 45, 60, 75, 82, 90, 95, 100 santim ve üzeri boyda satılmaktadır. Ama diyor genellikle yeni başlayanlara boy olarak 75 santim boyunda bir tüfek almaları tavsiye edilir diyor dostlar. Ve ben uyumadım biliyorum, <laughs> 90 aldım herhalde. Ama olsun, cana gelmesin. Video devamında ne yapacağım? Size aktarım yapacağım. Bilgi almak isteyenler dediğim gibi spearfishingturkey.com'dan ne yapabilir? Yeni başlayanlar bilgi alabilir. Hadi şimdi ürün geldi dostlar. Ürün neye benziyor bir masa üstünde göstereyim. Ardından amatörce ne yapacağım? Aksiyon kameramla denize gideceğim dostlar. Esasında Kıbrıs'taki köpek balığı olayından sonra onu izledim. Denizde yatay yüzmeyi düşünüyorum ama sizler için biraz derine giderim dostlar. Yusuf Yusuf şeklinde. Birkaç atış yapalım. Hadi bakalım, izlemeye devam.
Dostlar, ürün elimize sorunsuzca ulaştı. Falez Av Market ne yapmış? Kendi kılıfıyla bize aktarmış. Şöyle bir de uzaktan göstereyim. Kılıf zıpkın için yeterli. Bu uç kısmında çok az çıkma var. Ama sorun olacağını sanmıyorum. Zaten zıpkın üstüne de ne yapmışlar? Bir plastik koruma yapmışlar. Hadi bakalım kılıfı alalım ve ürün neye benziyor hep beraber bakalım. Evet, Mokan görmüş olduğunuz gibi karşınızda. Şöyle aktarayım. 90 santimini almıştık. Yeni başlayanlar için de 75 santim diyorlardı. Evet, ben de eskiden az uğraştım ama yeni başlamış sayılırım ama 90 tercih ettim. Şimdi ne yapacağım? Dostlar, zoomlayacağım ve yakına geçeceğim. Önde dediğim gibi bir koruma. Koruma da zor çıkıyor tek elle. Evet, paslanabilir demiştik dostlar. Ne yapıyorduk? Girişte belirttik. Çıkınca yıkayacağız komple. Lateks görmüş olduğunuz gibi hortumlar var. Üst kısma takma yeri. Evet. Zıpkınımızın iki kademesi var.
Bir üst veya bir alta takabiliyoruz. Değil mi? Evet, gövde görüldüğü gibi ipimiz yeterince uzun. Şu şekilde size göstereyim. Evet, alttan yine tutmak için, takmak için yerlerimiz var. Alt kısım güzel, tetik kırmızı. Emniyet var mı? Emniyet de var dostlar. Şu an tetik çalışmaya başladı. Arka kısmı göstereyim. Bu şekilde. Evet, makara takılır mı? Ben makara takılır diye biliyorum ama öyle biliyorum. Umarım takılıyordur. Evet. Bu bir ön gösterişti dostlar size. Şöyle bir neye benziyor görmenizi istedim. Ne yapalım? Hadi bakalım. Denize gidelim. Kurumaya çalışalım. Deniz altında biraz takılalım. Aksiyon kamerasıyla da size izlettirelim. İzlemeye devam.
Evet güzellikler, Fasilis'teyiz şu an. Amatörce denemeler yapıyorum. Sesim biraz az geliyor olabilir ama 90 santim kurumak için hakikaten bana bir sıkıntı yarattı ama birkaç video izledim. Kurumayı başardım. Şimdi zıpkın su üstünde kalıyor mu? Hayır. Soranlara kalmıyor. Gördüğünüz gibi dibe ne yapıyor? Gidiyor. Ama sıktığınız zaman ön kısım çıktığında ne yapıyor dostlar? Çıkartayım. Şöyle. Ön kısım çıktığında ne yapıyor dostlar? Su üstünde yüzüyor. Gövde. Şöyle göstereyim size. Evet. Hadi bakalım şimdi kuralım. Kurmayı gösteremiyorum çünkü kafam için aparat yok aksiyonda. Aksiyon kamerasına aparatım olmadığı için ne yapacağım? Kurulmuş haliyle birkaç defa, balık yok pek dostlar. O yüzden boş sıkma işlemi yapacağım ve sizlerle amatörce paylaşacağım.
Güzellikler, işimiz bitti. Ne yapacağım ben? Çantasıyla beraber yıkayacağım. Çünkü tuzlu sudan çıktık. Orada yıkayamadık.
Evde yıkıyorum. Arabada falan bir saat durdu. Esasında iyi değil. İmkan olsaydı orada denizden çıkar çıkmaz yıkayacaktım. Geldik ana bedeni yıkamaya. Ucu çıkarttım. Dostlar, malum denizin ne yaptık? İçine girdik. Ne yaptı? Her yere tuzlu su aldı. O yüzden ne yapacağım? Şöyle bakın, yüzeysel yıkadıktan sonra ipi de güzelce yıkayın. Çünkü ip de tuzlu suyu ne yaptı? Emdi. Profesyonel arkadaşlar daha iyi bilirler. Onlar bize bilgi verirse biz de gerekeni yaparız. Bakın tetik kısmı, şu üst kısım. Şimdi suyu tazikliden normale geçireceğim. Bakın şu kısımlardan içeriye su veriyorum. Keşke daldırıp böyle komple tatlı suya biraz bırakabileceğimiz bir yer olsa ama küveti doldurmamız lazım. O da masraflı olacak. Bakın suyu mekanizma yerlerine ne yapıyorum? Oradaki deliklerden içeri doğru, özellikle şuradan alt kısımdan, şuradan verdiğim zaman şu alt kısımdan direkt gidiyor aşağıya. İçeriye de ne yapıyorum? Su dolduruyorum ki her yer tetik dahil tatlı suyla buluşsun ve tuzlu suyu ne yapsın? Atsın. Evet. Hadi bakalım. Kurumaya bıraktım. Amatörce böyle bir anlatım yaptım. Profesyonellerden ne yapıyoruz? Yardım bekliyoruz dostlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. 1000 videoyu geçtik. Amatörce videolarımızı yayınlamaya devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.